Evet değerli velilerimiz, bu videoda sizlere Zekasoft AHOB programını nasıl bilgisayarımıza indireceğiz, nasıl kuracağız ve nasıl kullanacağız bununla ilgili bilgiler vereceğim. Öncelikle Google'a geliyoruz. Zekasoft yazıyoruz. Zekasoft. Tıkladığımızda ilk gelen sitemize tıklıyoruz. Zekasoft'un kendi sitesine gireceğiz. Ve siteye girdikten sonra buradaki indirme merkezi var. Şurada bakın destek diyor. Destekten indirme merkezine geldik. İndirme merkezimizden bakın ilk bizim programımız baştaki AHOB. Diğer programlar da var. AHOB X-Large falan, Matabasit, onlar değil. Bizimkisi AHOB. Kurulum dosyasını indire tıklıyoruz. Bakın şu sağ üstte eğer güncelse Google'ınız atacak. Şu an burada bakın 325 megabaytlık bir dosya indiriyor. Bu dosya bilgisayarınızın indirme hızına bağlı olarak yaklaşık 45-50 dakika sürebilir indirme hızınıza göre. Çok hızlıysa bilgisayarınızın indirme hızı 10 dakikada 5 dakikada indirebilir. Bunun indirmesini beklememiz lazım. İndirilenlere bu dosyamız gelecek. Bu dosya indikten sonra da biz kurulumumuzu devam ettireceğiz. Evet değerli velilerimiz, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bakın AHOB kur dosyamız indi. Üzerine tıklıyoruz. İndirilenler kısmında bu dosyamız. Ya da şöyle indirilenlere direkt gidebiliriz şuradan. Açılıyor. Şu an bakın böyle geldi. Evet diyorum bilgisayarıma. Tabii ki bilgisayarımız Windows tabanlı bir bilgisayar olmalı. Ve şu an program yüklenmeye başladı. Bakın burada diyor ki nereye kurulacak? C'ye kuracağız zaten. Masa üstüne otomatikmen yer oluşturuyor. Link oluşturacak. Hemen ilerle diyorum. Şimdi önemli olan noktamız burası. Benim size vermiş olduklarımda bakın diyor ki kullanıcı adım ve parolam yok. Kullanıcı adım ve parolam var. Biz size lisans anahtarı temin ettiğimiz için biz burada kullanıcı adım ve parolam yok kısmını seçiyoruz. Seçtik. Sonraki diyorum. Kendisi otomatik yüklemeye başlayacak. Evet, şimdi dikkat etmemiz gereken yer burası. Burada biz geçerli bir e-mail adresi yapıyoruz. Kendi kullandığımız bir e-mail adresini yazıyoruz. Sonra bir kullanıcı adı belirtiyoruz. Burada dikkat edelim, büyük küçük harfe duyarlı. Sonra bir parola belirliyoruz ve bu parolayı da tekrar giriyoruz.
Parolamızı ve kullanıcı adımızı bir kenara kaydetmeyi unutmayalım. Çünkü program yüklendikten sonra biz burada lisans anahtarımızı aktive ettikten sonra ne yapacağız? Program yüklenecek ve biz bu programı kullanıcı adı ve şifremizle doldurmuş olacağız değerli velilerim. O yüzden bunu bir kenara not edelim. E-posta adresimizi yazıyoruz buraya. İşte eğitimeksperi@gmail gibi .com. Ondan sonra kullanıcı adımızı yazıyoruz. İşte EG2334 diyeyim. Parola belirliyoruz. Büyük küçük harfe dikkat ederek bunu yazdık. Öğrencimizin adını, soyadını, cinsiyetini, erkek, kız, doğum tarihini, ülke zaten otomatik. Burada öğrenci olanlar öğrenciyim, öğretmen olanlar öğretmenim, öğrenci veya öğretmen değilse de ona göre bir şey yapıyoruz. Aşağıya geldiğimizde ilimizi otomatik seçiyoruz. İlçemizi seçiyoruz. Bunların doğru olması önemli. Mahallemizi seçiyoruz ve okulumuzu seçiyoruz. Şimdi bazı velilerimiz de programı alıyorlar. O yüzden onlar sanki lise öğrencisiymiş gibi hareket ederek seçerlerse güzel olur. Çünkü yetişkinler için olan program lise çağı çocuklarıyla aynı. Sonrasında geldik sınıf ve şubeyi de seçtikten sonra en kritik noktaya. Bakın biz size lisans anahtarı sağladığımız için burada lisans anahtarını aktive ediyorum. Bakın lisans anahtarım var. Ve benim size verdiğim L, H, T, M diye başlayan büyük harfle tabii ki o şifrelerimizi gireceğiz değerli velilerim. Bu şifrelerimizi girerek programımızı ilerleteceğiz. Örnek olarak da ben şöyle bir tane şifreyi mesela yazıyorum. L, H, M, T, P. Araya bir şey koymanıza gerek yok. 94. Bakın otomatik ilerliyor. 364 diye ilerliyor. Burada doğru yazmamız önemli. Yazdıktan sonra kaydet tuşuna basacağız. Kaydet tuşuna basıyoruz. Kaydete bastığımızda ekranımızda şunu görmemiz lazım. Kaydınız başarıyla oluşturuldu. Evet, bakın tekrar söylüyorum. Yukarıyı doldurduk. Tüm bilgilerimiz doğru. Lisans anahtarımızı işledik. Kaydete bastığımızda ekrana bir yazı gelecek. Diyecek ki evet, sizin kaydınız başarıyla oluşturuldu. Bunu gördükten sonra zaten program ileri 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 dediğimizde otomatik olarak kurulacak. İkinci videoda program kurulduktan sonra sizlere programı nasıl kullanacağımızı aktaracağım.